Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Dereceli kasmaya devam ediyoruz diyeceğim ama şu sıralarda pek kasamıyoruz abi işin aslı. Unutmazsam da zaten e, maç geçmişim yani oynadığım oyunlardan örnek ekrana koyarım. Aha. Okey. Devamı gelmez. Ben şu çalı durayım da gene. Yani birkaç maç attım ben. Zaten bu aralar çok yoğunum. Çok fazla e, vakit de ayıramıyorum bilgisayara. Spor, hastane, araba işi falan cart curt. Bayağı dışarıda geçiyor yani vaktim. Yani Zümrüt'e geldik. Oyunları oynuyoruz. Eyvallah da. Yani çok enteresan şeyler. Mesela bir tane Lissandra maçı vardı. Aşırı kısaydı yani dakika on dörtte bitti öyle söyleyeyim size. Atma gereği bile duymadım onu YouTube'a. Ondan sonra bir tane maç var. kırk beş elli dakika sürdü. Oyunun içinden geçtim. Bak yani tam bir montaj videosu yani aslında ama yani o oyunu kaybetmek üzdü. Ben rakipten üç kişiyi dört kişiyi kesiyorum tek başıma. Bizim takım dört kişi yaşayan bir kişiye falan ölüyor. Düşün yani öyle bir oyun. Çıldırmamak elde değildi. Neyse olur, arada böyle maçlar olur. Şu an Zümrüt dörtte mi Zümrüt üçte mi neyiz? Tam çöplük burası abi. Elmas dört de çöplük zaten, değişen bir şey yok. Elmas dört tam çöplük zaten. Oralara gelince Allah'tan sabır dileyeceğiz. Zümrüt'ü bir şekilde aşarız, onda problem yok ama bütün cennetten kovulanlar burada yani şu an. Bakalım Fizz'e karşı umarım güzel bir oyun olur. Size de iyi seyirler. Biraz muhabbetle girdik. Oyunumuza odaklanalım. Bir düz Q, bir düz daha elektrik veri verdik. Güzel. Bize karşı Lissandra iyi bu arada. Bir sıkıntı yok. Aptal aptal skill'lerini harcamazsan özellikle W'nu. Bir problemi yok. altı level olunca da ultimi agresif değil de kendime atacağım. Onu da Fizz bana ulti bıraktığında refleks olarak göstereceğim yani. Onun ulti hasarını yemek yerine kendi ultimi vereceğim. Hop. Güzel dürtüyoruz bu arada. Şimdi Fizz üç oldu. Fizz bana Q düz vuruş W atıp sonra E ile de çıkabilir. O yüzden benim burada göstermem gereken refleks, Fizz bana Q attığında benim direkt W'yu verip oradan uzaklaşmam lazım. Yani W Q'yu atıp bir tane bile düz vurmama bile gerek yok yani. Direkt oradan defolup gitmem lazım. Çünkü W ile Fizz'i tutarken Fizz'den düz vuruş ve W'sunu yiyeceğim. O yüzden ben de hasar yiyeceğim yani yemeyeceğim değil. Sadece E atıp kaçmasını engelleyeceğim. Karşılık vereceğim. Olayımız bu. Hadi bakalım. Top lane'den bir S S geldi ama. Jungle ne? V. Abi V'den nefret ediyorum ya. Öldün gibi kanka ya. Ölmeyecek değil mi? Cık. Ama oyun. Neyse. Ha, ben bunu kestim. Ölme pahasına keseyim mi? Nasıl? Yorumsuzum şu an. Ya inşallah yorgunluktan dolayı yanlış görmüşümdür. Çünkü Fizz W'mdeyken Q attı abi. What the fuck. Bazen böyle oyun rakip kazansın istiyor ya. Gerçekten. Orada Warwick öldü. Biz oraya yetişecek çünkü. Ben hiç gidemeyeceğim şu an. Aha. Maalesef abi. Şu an gitsem bir şey değişir mi? Kanka geleyim de. Ee, olan bana da oldu.
One more. Hiç gitmeyecektim ya. Lane'imde mutlu mutlu. Gitsem de Shen'i kurtaramayacaktım zaten. Öyle bir imkanım yoktu yani orada. Şimdi Fizz ne zaman altı olacak? Bir tane kill aldı. Kill'den kaynaklı zaten X P'de önde. Bu wave'de galiba Fizz altı ve direkt ultiyi basabilir. Hatta bir milyon altı da olabilir. Ben o yüzden olabildiğince burada skill'leri boşaltacağım. altı olmam lazım. Tamam. Ya Rito harbi kaybol git ya. Allah kaybol git ya. Çok güzel. Orada ultimi Fizz'e bastım abi. Güzel plate de aldık. Güzel dövdük de çocuğu. Tamam. Orada ultimi Fizz'e attım. Kendime attı yani. Mouse eminim Fizz'in üstündeydi ya da ben kör oldum yani. Kral sen deniyorsun da çık ya. Fizz geliyor, bir manam yok. Daha fazla sinyal veremem. Eyvallah. Neyse V V toparladı durumu. Şuraya geçelim. Base'imizi alalım abi. Ne yapmış Fizz? yirmi altı farmda lan Fizz. Bot ne durumda abi? Gayet tatlı. Lulu. Arındır. Hmm, tamam. Bak bu arındırı unutmayalım. Bu oyun bir tane de Zhonya çekeceğim zaten. Şu mouse'un da orta tekeri bozuluyor. O arkadaş. Hangi mouse alırsam alayım bozuluyor ya. En pahalısını alsam da bozuluyor ki şu an kullandığım hiç ucuz bir mouse değil. Eyvah. Biz bir şeyini harcadı mı acaba? Shen. Ne yapıyorsun oğlum? Adamlar ejder alıyor. Shen önden yürüyor. Fizz dönecek. Seraphine gelmiyor. Aha. Çok güzel. Ulti gerek yoktu. Tutuşturu bırakıp ultiyi daha verimli kullanabilirdim ama olsun. Farm'a devam. Red buff'ım var bu arada ama ultim yok işte, problem orada. Eğer Fizz'den ulti yersem de direkt arkaya basacağım yani E'mi. Belki V info vermiştir. Fizz benim ultimin olduğunu zannediyordur. Bu da tabii bir ihtimal, olanak. Smolder yok et. Smolder çok top görüyorum. Ne oldu hocam? Yine böyle saçma sapalak bir meta mı çıktı ya? Top lane'e gidelim bakalım. Geliyorum diyelim. Shen'in E'si yok ama onu biliyorum. Niye tutuştur attım ben? Buna düz vuralım da red buff var. Kestik bu arada. Ben potu da verdim. Smolder'a vuralım. Red buff'la vurmaya devam. Pasif patlayacak. Tamam. Burayı direkt pushlayalım. Fizz gelirse hiçbir şey olmaz. Ultim döndü. Tamam, at base abi. Bir de S S atayım da ben. Habaset bitti mi? Oo. Şu an var o çorba diyen kız var ya. Öyle bağırırım yani. Lulu da bir. Oğlum LoL bu aralar çok bug'lı lan. Fark ettiniz mi bilmiyorum. En son gelen güncellemeden sonra aptal aptal bug'lar yaşıyorum ben. Bak harbi söylüyorum. Aklınız hayaliniz durur yani. Ne haber Fizz bebek? Aha. Am. Bak görüyor musun adam nasıl değerlendirdi durumu?
Hop. Kanka sen top lane'de ultiyi harcadığımı düşündün değil mi? Ben niye arkaya ışınlandım lan? <laughs> Benim oynayışı kes. Aynı boku yemeyeceğim bu arada burada ya. O ilk ölüşüm gibi ölmeyeceğim burada. Burada Fizz'e keşke devam etseydim hiç. Aim'e atmama gerek bile yoktu. Bekletebilirdim. Kaçarken kullanabilirdim. Ne yaptı Smolder? Yok etti. Ha, Shen botta abi. Okey abi. Shen Smolder'ı direkt bir tehdit olarak görmüyor. Alamazsın. Kaybol. Aa kule. Lütfen. Ali Rıza Bey. Aha. Burayı da direkt pushlayacağım bu arada. Fizz base'de. Aa bozdu base'ini, güzel. Bu arada Fizz'le biraz daha takılırsak on saniyeye ultim geliyor. Direkt bir şeyler yapabilirim derken aldılar mı burayı? Çok geç atıyor oğlum Seraphine ultisini. Shen yine botta, Shen'in Smolder'la bir alakası ilgisi yok. Aha. Ne oluyor oğlum? Tamam. Seraph'inden güzel bu arada shield. Ay. Çok tatlı. Kanka e bu S S ya. Çık çık. Gelir o. Aa gelmedi. Bu Fizz'in salaklığı da Lich Bane'ı bitirmiş mi? Ananın. Hadi. Çok tatlı. Ölme bir de. Adamsın. Bize karşı kötü oynadım ya. Orayı kabul edebilirim ama yorgunluğuma veriyorum. Yapacak bir şey yok gerçekten. Bir tane daha plate'i çektik mi? Kule aramızdaki samimiyeti fazla abartıyor. Bir. Smolder oyunu bitirdi. İki. Shen. Orada Fizz'in ultisi var, ben öleceğim. Ağzımla söylüyorum öleceğim yani. Tamam vurabildim, vurdum buraya. Top'a çıkalım da Fizz bot da. Ne yapalım? Zhonya'ya gidelim değil mi? Şart bu oyun. Fizz'den yediğim hasarın haddi hesabı yok yani. Gidelim bir Smolder'a bakalım. Ulan o mid kulenin de yapma. Bize çok şey geliyor ya hazır. Aa şey Shen çek aynen. Çok iyi be oğlum. Kim o? Ha Shen. Push diye yazalım biz. Ben burayı bir pushlayayım. Oh! Horvin Gold'a bak. <laughs> Ne oluyor oğlum? Niye titriyor bu çar? Ha? <gasps> Plate'leri kes. Ya ama kule yok artık ya. Ben oynamayayım ya. Beni istemiyorsunuz söyle bari yani açık açık. Em'i hiç harcamayacağım burada. W'mu da har- Abi plate gitti bir de üstüne. Oyun harbi beni sevmiyor. Bu arada bunu beklerim. Shen'le beraber keseriz bence. Gelecek çünkü o. Geliyor. Gösterme. Aptal. Aptal yani. Böyle ha, ne yapıyorsan yap ya. Aha. Kurtarışı kes. Verdim ultiyi tutuşturu. Bu kadar. Çok iyi yakaladım orada. Aha pasiften de iyiydi.
Ay tam W'mu tuttururken sıçra. Baba baba Smolder'a bak. Aha. Ya Shen sen niye bozuyorsun kral? Bu kim abi? Smolder mı? Hoş geldin Ejder kardeş. V V'nin durumu ne? Oo çok iyi. Smolder az vurmuyor. Öldü bu arada. Ha ölmedi. Çık bence çünkü Fizz'den tek yiyeceksin kanka. Benim ultim yok. Senna da yok bizle zaten. Bizim şu an ya benim midden ayrılmamam lazım. Shen'in taptan ayrılmaması lazım. Bir oyunu bir çıtır soğutmamız lazım. Bir de ben şunu almak yerine yapma onu işte. Onu yapma, ben sinirleniyorum onu yapınca. W'yu beklettim. Yapma işte kanka. Ben base'ime dönsem ölmemiştin. Salak herif. Hop koydum base'e. Kanka bu sıçrası yok bunun. Aha. Oğlum kafayı mı yediniz? Ne oluyor? Herkesin beyni gitti yani, böyle çıkardılar koydular bir kenara. Direkt Zhonya bitiyor o zaman. Öyle bir şeyler olacak. Güzel. Bunu da aldık. Aldık aldık. Bunu da aldık. İnhibitör almayalım ama. Tamam. Çık. Ya hayır kanka. O değil işte. O değil. Reset. yüz doksan altın. Hmm. Baron da alınabilir. Biz oynayacağım mı oynamayacağım mı ya? Hop. Çok güzel oynadım. Yapma be. Takım takım toplanın. Oğlum ıslık çaldılar mitoz bölünme derken. Aha kurt. Yaşasın. Helal oğlum. Aha. Mükemmel. Fizz de başını aldı oradan. Ama şu Zhonya bitmesin ya, tamam mı? Botu satıp bekleyelim mi? Sattık da. Kaç gold? beş saniye doğacağız. Beklenir lan yirmi gold. Da yirmiden az. Tam tam. Şöyle tapa doğru yürüyelim. Zhonya'yı da çekelim. Top farm'ı pushlayayım ben bir. Baron isteyebiliriz çünkü şu an. Helal V V. Şimdi Zhonya'yı da aldık. Ne yapalım? Gölge Alev, Rabadon ve hiçlik yapalım. Kuleyi aldım gibi ya. Ultim ve Zhonya'm da var. Oynarım. Aa kule sıkmadı. Hayret. Niye ya kanka? Beğenmedin herhalde bu sefer beni. Tamam. Aldık bu kuleyi. Güzel. Rakip ormana doğru bakalım çıtırdan. Smolder şurada Lulu aynen. Ya pussam şu an tek atabilecek durumda değilim. Bir ikincisi daha baron yokmuş. Dakika yirmi değil, ben ne anlatıyorum. Çıkalım abi top lane'e. Push'a devam buradan. Şimdi Kai'Sa botta farmlıyor. Ya şu Kai'Sa'ya kararmalı bu meta da nereden çıktı onu da anlamadım. O kaybettiğimiz oyunda dediğim Lissandra ile bok yaptım dediğim vardı ya. Orada da bu build'i yapan Kai'Sa vardı. Vurmuyordu abi. Yani o adam full... Onun... Ben bir malım. Zhonya'dan çıkma süremi hesaplayamadım. Salak gibi arkaya Q attım. Orada V'yi keserdim bu arada Q'mu trollemesem derken.
Sattı. Mid push. Direkt abi mid push. Güzel alameti de oh. Şu an bana aciliyetli bir gölge alev, üzerine de bir tane Rabadon lazım. Hatta şu an gölge alev yerine direkt Rabadon'u da çekebilirim. Çünkü gölge alevi almam daha kolay. Rabadon'u almak daha zor. Sürekli sürekli olarak bin iki yüz elli bin iki yüz elli para biriktiriyorsun. Sıkıntı oluyor. Gölge alev daha kolay çıkması. O yüzden oha kanka. Bu ne yani şimdi? Elim Kai'Sa'yı keselim hadi. Kesmeyeyim mi adamı? Ana. Ben E yok mu kral? Nice. Ne oluyor? Vin'in ultisi yok. Bu kuleyi aldı Shen. Onu direkt salacağım ona. Ben bir barona doğru bir bakayım ya. Alabileceklerini zannetmiyorum ama deneyebilirler. Buraya doğru Fizz'in ve şeyin yürüdüğünü gördüm. Tamam temiz. Aha Vi. Aha bak demiştim. Vi'nin itemlar ne? Trinity Force ve Black Clover. Okey. Burada Pink Ward var sanırım. Biraz bekleyeceğim. Kill alsam mı almasam mı diye düşündüm de. Oha şurada da Pink Ward var. yirmi beş gold bunlar hep. Top'ta da güzel farm var ha. Burada bu am... Hala da savaşabilirim. Direkt araya girip kendime ulti. Üzerine bir de Zhonya. beş saniye kafamda beklerler ki sıçram da var derken. Oy! Ohohoho! Görsel şölen. Gel gel. Ben seversin gelmeleri gitmeleri. Problem yok. Ölüyorum. Aha. Zhonya'm var. Ben tanklıyorum biraz ama. Tarafın şimdi sen tanklıyorsun. Ama kuleye öldük hepimiz hiçbir şey yapmadan. Ben şuna tutuşturu vereyim. W ile de alayım derken alamadık. Niye? Öldük. O büyük minyon alalım. on saniye ultime var. Hayır ya. Ben değil Shen. Ne olur Shen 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 olsun o. Aha. Orada oynarım ha. Harbi oynarım yani. Bence bak oraya değil de şuraya pustuk. Fizz gelmesin de. Aha. Fizz buradan geçecek. Sen ne yapıyorsun oğlum? Gelmeyecekler mi ya? Saldılar direkt. Lulu chat yapma öl. Çıkalım. Ben bir reset mi alayım ya değil mi? Fazla şımardım. V de geliyor ama. Gerçi bu canla ben yine oynarım. Hatta oynayacağım. Devam. Şöyle bir kendime ulti. Bir tane Q. Hiç sıkıntı yok. Gel oğlum. Hop. Sen bizi ne zannettin? Misalisi öldüm. <laughs> Güzel oyladım ama. Ana. Aa. Aa. Şu da güzel ha. Böyle bitmiş item görünce ben dayanamıyorum. Ben bir ara Meja ile liss yapayım ya. Riskli oluyor ama tatlı oluyor. Tamam bunu alalım. Sonra gölge alev. Pıt, bir tane de hiçlik yapalım. Aslında gölge alev bitti ya. Gölge alevi alalım hadi. Tık. Hem ooo <laughs> Kai'Sa bok yedi. Dur o kadar yapmayalım, baron veririz. Ben barona doğru ilerleyeyim. Bir de ben bir on altı olabilsem tatlı olacak ya. Var mı on altı olan? on beş V V var. Rakipte on dört Smolder var. Ben bir top push'a çıkayım en iyisi. Oh bal gibi buralar mis tertemiz. Şuraya bir tane ward bırakalım. Şu arkaya bıraksam da olurdu aslında. Şöyle açıyı ayarla hocam. Vur Q'yu. Ha, Smolder'la Lulu bende. Tamam. Çok vuruyor lan. Oha. Kanka sen ne yiyip içiyorsun Smolder'a?
Eğer beni görmüyorlarsa oynarım diyecektim. Ben şu yemişten yiyeyim de şuradan bir can alabilir miyim? Teşekkür ederim. Neymiş bu Smolder? Vadi Yaran. Hmm, okey. Bunu da deneriz abi. Güzel. Baron da çektik. Bitirdik ya. Şuna yardım edelim. Hadi gidelim bitirelim. Smolder'ın build şey aslında güzel. Yani hasarı da var ve tank aldı eşyalardan dolayı bak. üç yüz can buradan, üç yüz elli can buradan, üç yüz can buradan. Zaten kafadan bir K can alıyor eşyalardan. Şuraya bir yere ward geldi. Heh. Ben oynarım da Shen'le V V yok ya burada. Tamam gerek. Çık yanımdan lan. Hiç atmayacağım bile ultimi. Niye eksiyiz? Adamlar da eksik de. V V'nin yanına gidelim hadi. Burada evet. Ah sıçram dönse. Yemin ederim iki kişi daha alırım. Güzel oyladım bu arada, elime sağlık. Aha. Konu nasıl o kadar kısa atlayabildin? Bu yazmış. Güzel asist. Ee, Rabadon. Şunu alalım. Top'ta ne yaşanıyor? Top diyorum botta. Ha açık önünüz. Alo. Hmm. Şimdi bitirmeye gitmiyorsanız niye gidiyorsunuz? Kesemeyeceğiniz. Anladım. Anladım kanka. Ben artık kuşmuş, böcek ne varsa çalıp çırpmaya başlayayım abi. Çünkü benim Rabadon falan bitirmem lazım. Şu an olabilen her yere kafamı sokacağım. Bir de on altı olmam lazım. Bitmişti list derken. Ben ne yaptım oğlum? Top'ta da farm var. Oo ne yapıyorsun? V V git şunu kes. Kral. Kadim de var. Kadimi de alalım. Ya şuraya ward atacağım da V'den ulti falan yemem değil mi? Heh. Ha, bura boş. Görüşleri de yok. Aha. Tamam. Al abi kadimi. Abi başlayacaksınız mı ya? Ultime otuz saniye var ama. Güzel, Fizz'e de bir yarı can bıraktım. Ultim olsa Fizz'i teklemiştim. on beş saniye var ultime. Senna bizle değil. Çekelim. Alo. Abi Shen harbiden çok yani kelimelerin şey olduğu şey ya. Konuşamadım bile yani öyle. Of. Of diyorum. Buna da buna da buna da. Oho, oğlum. Çok fena gaza geldim. Bak ah kolum ağrıyor. Sevinemiyorum da. Harbi Kai'Sa niye sattı bu oyunu? Kazanma potansiyelleri vardı bir noktada. Devam edebilirdi. Yani gel bakalım buraya. Aslan kardeş. Tık. Direkt bitirelim abi. İyi güzel. Oyunlar bu şekilde devam ederse kolayca elmasa çıkarız. Troll şeyler yaşamayalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki lig kasma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.